Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel e çiftinin harika görüntüleri geldi arkadaşlar ben de bu görüntüler sizler için hemen videomda düzenledim umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun iyi seyirler diliyorum videomu beğendiyseniz beğenip tonla basmayı unutmayın hoşçakalın